Kredi kartı ile satış nasıl yapılır onu göstereceğiz. Ana ekrandayken cihaz satış butonuna basıyoruz ve satış ekranına giriyoruz. Satış ekranındayken önce fiyat yazıyoruz. Örneğin 1 liralık ürün satalım. 1 çift 0 yazdık. 1 çift 0 yazdıktan sonra ürün seçiyoruz. Yiyecek, içecek, temel gıda, tekel ekmek, muhtelif ne varsa ona basıyoruz. Bastıktan sonra ekranda gördüğünüz kredi butonuna basıyoruz. Şu mor renkli kredi butonuna bastıktan sonra bizi kredi kart menüsüne yönlendiriyor. Satıştayken yeşile basıyoruz. Kartı okutun mesajını aldıktan sonra kart çipli ise alttan takıyoruz. Taktıktan sonra şifre istiyor cihaz bizden. Şifreye giriyoruz. Şifreye girdikten sonra yeşil tuşa bastığımızda lütfen bekleyiniz bağlanıyor dedi. Gördüğünüz gibi 3 ile 4 saniye arasında çekimi alıyor. Onaylandı, lütfen kartınızı alın dedi. Kartı alıyoruz ve işlem onaylanıyor. Gördüğünüz gibi oldukça hızlı bir işlem. PayGo yazar kasalarda çok süratli bir şekilde kredi kartlı ödemeyi aldık. İlk çıkan çıktı müşteri fişi, ikinci çıktıysa iş yeri nüshasıdır. Bu şekilde müşteriye gereken fişleri verip ödememizi tamamlıyoruz.